Birçok ilde eğitime kar engeli. Valilikler peş peşe açıkladı. İşte otuz Mart tatil olan iller. Yarın okul var mı, tatil mi oldu? Sorusu olumsuz hava koşullarının etkisini göstermesinin ardından araştırılmaya başlandı. Yoğun kar yağışının etkili olduğu birçok ilde otuz Mart Perşembe günü eğitim öğretime ara verildi. Kar tatili olan iller, öğrenciler ve velilerin gündeminde yer alırken ilk açıklamalar Gümüşhane, Ordu, Nevşehir ve Yozgat'tan geldi. Gümüşhane'de yoğun kar yağışı nedeniyle yarın okullar tatil edildi. Ayrıca engelli ve hamile kamu personeline idari izin verildi. Ordu'da etkisini sürdüren kar günlük yaşamı olumsuz etkiledi. İl genelinde kar yağışı ve olası buzlanma olaylarına karşı Çaybaşı, İkizce, Akkuş, Gürgentepe, Gölköy, Mesudiye ve Korgan ilçelerinde resmi ve özel tüm okullarda eğitim öğretime yarın ara verildi. Van'ın Gevaş ilçesinde etkili olan rüzgar, çatıların uçmasına ve okulların tatil edilmesine neden oldu. Gevaş'ta sabah saatlerinde başlayan fırtına, hayatı olumsuz etkiledi. Çatıların uçtuğu, yük taşıyan araçların devrildiği ilçede, eğitime bir gün süreyle ara verildi.